Sevgili Koç burcu, bu hafta gökyüzü size gerçekten çok ilginç bir hikaye sunuyor. Zodyan zaten lideri ve enerjinin de öncüsüsünüz. Zaman zaman harekete geçmeyi çok seviyorsunuz. Ancak yöneticiniz Mars'ın retro hareketi sizi biraz bu haftadan itibaren yavaşlatabilir. Neyse ki tabii ki Mars aslında Aslan Burcu'nda çok güçlü bir konumda. Karizmanızı ve etkileyici gücünüzü sergilemenize de engel olmayacak gibi. Özellikle bu hafta Mars'la Merkür arasında çok güzel bir açı sayesinde iletişim ve strateji becerilerinizi gerçekten çok etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Retro Merkür bile bu dönemde sizi kısıtlamak yerine çok daha planlı hareket edenlere çok gerçekten destek oluyor gibi duruyor. Tabii ki hafta başında iş projeleri, sosyal organizasyonlar ya da seyahat planları gündeminizde yer alabilir ancak işler istediğiniz hızla da tabii ki ilerlemeyebilir. Bu durum sabrınızı mutlaka test edecektir. Büyük resmi lütfen görmeye odaklanmak, olayları daha doğal akışına bırakmak çok faydalı olacak. Bu süreçte uzun vadeli hedeflerinizle ilgili güçlü adımlar atma potansiyeliniz aslında bu hafta yüksek. İlişkilerde ise bu hafta daha böyle derinleşebilir ancak Ay ve Neptün arasındaki açı birazcık size kafa karışıklığı veya belirsizlikler yaratabilir bu hafta. Olaylara daha netlik kazandırmanın, ikili ilişkilerde çok daha büyük kararlar böyle almamaya çalışmak çok daha önemli olacak bu hafta. Haftanın ortasında Venüs ile Mars arasında gerçekleşecek bir karşıt açı var. Romantik veya sosyal bir hareketlilik hayatınıza bu açı getirebilir. Sosyal bir etkinlikte parlayabilirsiniz. Keyifli, unutulmaz anlarda yaşamanız çok mümkün tabii ki. Haftanın sonuna doğru Merkür artık ileri hareketine geçmeye hazırlanacak gibi ve bununla da birlikte iletişimle ilgili konular tabii ki elbette ki hız kazanıyor olacak. Özellikle seyahat, anlaşmalar veya iş teklifleri konusunda belki de uzun süredir bekleyen tıkanıklıklar artık çözülebilir. Ancak aynı dönemde gerçekleşen İkizler Burcu'ndaki Dolunay'ın Neptün'le olan bağlantısı sebebiyle böyle gizli kalan detayları da öne çıkarabilir. Şimdi bu süreçte farkındalığınızın tabii ki çok son derece yüksek olması ve ince detaylara da dikkat etmeniz elbette ki gerekiyor. Dolunay sizin için önemli etkiler barındırıyor bir defa. Bununla ilgili detaylı bir videom var. Seyretmeniz sizlere gerçekten çok fayda sağlayacaktır. Hafta sonuna doğru gerçekleşecek olan Dolunay hem iç dünyanızda hem de dış çevrenizde bazı böyle farkındalıkları beraberinde getirebilir. Bu haftanın önerilerine gelince bu hafta gökyüzündeki retroların etkisiyle son derece temkinli ve sabırlı adımlar atmanız gerekiyor sevgili koçlar. Ancak Koç burcunun güçlü ve cesur enerjisi sayesinde sizi hedeflerinize götürecek çok da önemli adımları yine de atabilirsiniz sizler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.